Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar arkadaşımın aldığı hediyeleri açacağız. Hemen paketi göstereyim. Böyle. Hemen içinde notları yazmış. Sonra okurum ben size bu notları arkadaşlar. Hemen içini açacağım. Çok çok meraklıyım arkadaşlar ben. Sabırsızım. Hemen açalım. Yazmış. Nota büyük no olanı renksiz diyebiliyorum. İnternetten istersen bakabilirsin. Bakabilirsin demiş. Evet, squishy'miz var. Çok beğendim squishy'yi buradan. Evet arkadaşlar. Burada ne var? Gloss var. En sevdiğim şey. Küçük gloss. Bir de büyük gloss'umuz var. Buradan da not var. Stitch bir banyo yapıyor. Ne yazmış? Canım arkadaşım, seni çok seviyorum. Bana yaptığın hediyeler teşekkür ederim. Sen bu güzel hayatın en iyisisin. Hak ediyorsun demiş. Evet. Hak ediyorum. Nisu Bil'den kalp yapmış. İyi ki varsın demiş. Altına da kedicikler koymuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu gloss'u falan denemek istiyorum. Önce bir ağzımda bir tane daha gloss var, onu çıkarmam lazım önce. Evet arkadaşlar. Şimdi dudağımdakini sildim, hemen geldim. Deniyorum. Güzel oldu. Şimdi küçüğünü deneyeceğiz.
Katliamcı İsrail ateşkese rağmen 10 gündür saldırılarını sürdürüyor. Bu saldırılarda 100'den fazla Filistinli hayatını kaybetti, 230 kişi yaralandı. Soykırımcı İsrail Gazze'de artan ateşkes sonrası Batı Şeria'daki baskın ve saldırılarını da artırdı.
Şu da böyle. Şimdi bunu da sileyim.
Mülteci kampına baskın düzenleyerek Filistinlilere ateş açtı.
Açalım.
Bir ağır, iki Filistinli yaralandı.
Arkadaşlar öyle squishy ile biraz oynamak çok güzel arkadaşlar. Patlattı.
İşgalci İsrail Batı Şeria'da Filistinlilerin topraklarını gasp
Arkadaşlar çok beğendim ellerini burada. Şuradaki notları okumamıştım ben. Hemen okuyayım. Dikkat, içindekiler şeyler yırtılabilir. Zaten yırtılabilir şeyler varmış gerçekten arkadaşlar. İçindeki ürün hiç kullanılmamış, yeni alınmıştır. Lütfen çöpe atma demiş arkadaşlar. Bence güzel yapmış. Ben bu hediyeleri saklarım ve bunu asla unutmam arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.